Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Başlıktan çoktan okudun. Ee, aslında bir eril dişil açılımı bu. Ama eril dişil tartışmalarına girmemek için ve kafa karışıklığını azaltmak adına e, sizin tarafınız ve sizi tamamlayan taraf olarak burada e, karşılıklı bir konuşturma yapacağım. Burada siz ve tamamlayanınız, yani siz ve e, yarınız gibi, siz yarınız, hangi taraf, ama belki taraflar şimdi şöyle demek lazım. Hmm. Tamamlayan, tamamlanan diyelim, tamam mı? Tamamlayan, tamamlanan. Bakalım. Ee, bir de bir süre tabii ki istekleriniz varsa yazıyor olun, çekinmeyin. Ama o havuzu biraz biriktirmemiz gerek. Arka arkaya yapınca e, yani ben de farkındayım, çok iyi olmadı ama açılım çekiyorum. Ee, insan yayınlamak istiyor. Kartlar ne geldiyse yorumluyorum. Yani benim de takdir <laughs> edersiniz ki burada hem güveniyorum bu sisteme, gitmesi gerekenler gidiyordur diye, hem de tabii ki beğen, beğenip beğenmemek size kalmış olabilir ama e, amaç burada show business gibi <laughs> size vaat edilen illa her zaman kesin cevaplar, kesin sonuçlar değil. İnsanlar bu kısmı kaçırıyor galiba. Bilmiyorum. <laughs> Anlayışınızı rica ediyorum. Hadi bakalım, eril dişil konuşturması yapacağız. Tamamlayan, tamamlanan, ben ve o. Sizler, onlar. Ne, ne desek acaba burada? Aşık ile maşuk. <laughs> Yani gerçekten. Güneş ve ay. Dişil, eril dişil derim ben yine ya. Eril dişil konuşturması diyeyim. Ee, hem literatürümüzde, yani bu şeyleri takip ediyorsanız en güzeli o. Ee, şimdiye kadarki bu fikir <laughs> fikir fırtınası, beyin fırtınasını da böylelikle şey yapıyor oluruz. Şimdi böyle bir ayırdım. Tamam. Artık sessizleşeceğiz. Niyetimi biliyorsunuz. İlk defa karşılaştıysak veya ailemize yeni katıldıysan veya zaten takip edip e, beğeniyorsan çok mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım artık. Ee, sol taraf dişil taraf olsun. Dişil. Eril dişil <laughs> enerjisi. Gerekirse açılımını, açıklamasını yaparım. Ee, sanmıyorum burada başımızın döneceğini. Bakalım. Dişil. Ay, e, dişil diyorum. <laughs> Eril'in aklı dişilde. Dişilde dişil. Dinleyeceğiz seni Eril'ciğim.
Hı hı. Onun kısmı da bu. Bu kısımları da sonra devam ediyor olacağım. Bir e, ladies first denilen bayanlar önden bir <laughs> böyle yani dişil, gerçi siz dişil tarafı da olabilirsiniz. Bu anlamda biraz cinsiyetten de bağımsız ama hadi gelin nazik olalım, bir dişilleri dinleyelim. Dişil bir uzaklaşma enerjisinde, eksiklerini tamamla, tamamlama enerjisinde. E, şimdiye kadar yaptığı yolu, izlediği yolu değiştirme, dönüştürme, e, eksiklerini tamamlay- tamamlayacak şekilde uzaklaşıyor. Eril enerji ise e, bu anlamda arkasın, gözü arkada kalmış bazı haksızlıklar e, yapılmış, bazı belirsiz, şaibeli, adil olmayan şeyler olmuş, kandırmalar olmuş. E, bunları anlattı. Eril'cim neyle alakalı anlatıyorsun? Ailevi sorumluluklar, e, güçlü, güvenilir durmam gereken şeyler, maddiyat, doğru yatırımları yapmayla alakalı belirsizlikler ve haksızlıklar, kandırmacalarla uğraşıyorum dedi. Dişil enerjinin neden <laughs> uzaklaşmak istediği anlaşıldı. Dişil enerji, e, tepkisiz kalacağım, bakış açımı da değiştirmem lazım, dönüştürmem lazım. Ben artık bir süre askıya almak, beklemek istiyorum, bir şey yapmak istemiyorum diyor. Pekala, başka ne dersin? E, kısmetlerimi bekliyorum dedi, ne yalan söyleyeyim. E, bana koşarak gelecek, benim için bir şeyler yapacak, e, beğenisini, enerjisini ortaya koyacak insanlar istiyorum diyor. Dişil enerji ise ben sana e, ömürlük, somut, ciddi durumları e, en verimli şekilde değerlendirebileceğimiz, şartları en iyi şekilde oluşturabileceğim, e, senin hak ettiğin, bizim ihtiyacımız olan gerekliliklere en güzel şekilde ulaşabileceğimiz, güvenilir, sarsılmaz şekilde gelmek istiyorum. Somut bir teklifle gelmek istiyorum dedi. Bir daha dinleyelim kendisini. Kutlama yapmak, beraber olmak, arkadaş çevremizle olmak, beraber mutlu oluyor, seviniyor olmak istiyorum. Biz bunu hak ediyoruz diyen bir eril enerji var. Dişil enerji ise e, bitirmem gereken, uzaklaşmam gereken, sonlandırmam, dönüştürmem gereken şeyler var dedi. Anlayacağız. Eril enerji e, şöyle söylüyor. Benim sevgim de, senin sevgin de çok derin ve çok özenli. E, affetmek bizim sevgimizin içerisinde her zaman dahil. E, biz birbirimizi bulduk ve özeliz. Biz kendimizi bu kadar açtık. Birbirimize hayranız. Ben çocuk sahibi de olmak istiyorum seninle. Aile olmak istiyorum da der aynı zamanda bu kartla beraber. Ve sevgilerin en güzeline, en derinine, en hassas, en özenlisine layık olduğun için ağır ve emin adımlar atmak zorundayım. Tabii ki aradaki mutlulukları, sosyal çevremizi de unutmamalıyız dedi.
Bu anlamda kendi sevgisine de güvenen durumda e, derdini anlattı. Bakalım dişil enerji ne diyecek? Denge istiyorum. Denge istiyorum dedi. Şöyle ki bu denge neyle alakalı dersek sevgiyi alıp verebilme, gösterebilme ve yaşayabilme ile alakalı. Yani eril enerjinin burada bir kandırmaca, e, aksilikler, şaibeli durumlarla uğraşıyorum dediği şeylerle alakalı bir denge istiyor e, dişil enerji. Pekala. Sevgili dişil enerji, dişil taraf veya siz tamamlanan taraf. Beni dinliyorsanız muhtemelen dişil enerji olabilirsiniz. Yani erkek olun, kadın olun fark etmez. Çünkü cevaplar arayan, etkileşim halinde olmak isteyen e, taraf ve sizin diğer yarınız, tamamlayanınız burada eril enerjide olabilir. E, cinsiyetçi yaklaşmamaya çalışıyorum. Bu taraf tabii ki e, dişil enerjinin de konu alacağı şekilde böyle sosyal rollerden uzak bir şekilde <laughs> davranıyorum. Şimdi somut bir teklif ciddiyetle gelebiliyor olmak, siz tabii ki tarafları bilerek kendinize göre alın. Artık devam etme vakti. Dişil enerjinin anlatacaklarına bir bakalım. Somut bir teklif isterken artık bırakma enerjisine geçtim. Ciddi bir güvence isterken artık bir şey yapmak gelmiyor, bırakmak geliyor içimden. Çok endişeliyim ve e, evlilik, evlenmeyle alakalı da denge istediğini, endişelerinin e, aynı çatı altında toplanarak, e, buluşarak, mutlu bir aile saadetiyle ama sizinle ama kendi ailesiyle bu noktada e, rahatlayacağını, mutlu olacağını söyledi. Ve destek aradığını, çözümler aradığını, arkadaşlarına danıştığını, bu anlamda farklı görüşler aldığını da anlıyoruz. Dişil, e, dişil diyorum yine, eril enerjiye bakalım neler söyleyecek. Uğraştığım, üstesinden gelmeye çalıştığım acemiliklerim var. Ustalık kazanmak istediğim, e, işimde ilerlemek, derinleşmek, uzmanlık almak istediğim, emek gösterdiğim, zaman harcadığım şeyler var benim diyor. Ve sana olan sevgim, e, ben bizim bir ruh eşi olduğumuzu, birbirimizi gerçekten tamamladığımızı ve yakıştığımızı burada kupa kraliçesi ve kupa kralı çıkartmasıyla söylüyor. Seni gerçekten özenerek, derin bir sevgiyle, hassas bir sevgiyle seviyorumu yineliyor burada. Lütfen boş verme, lütfen endişelenme. Ben de en az senin kadar hassas ve özel seviyorum. E, gerekli, nasıl diyeyim, e, politik duruşu insanlara, her şeye yapmam gerekenleri de yapacağım dedi bu anlamda. E, adaleti sağlayacağım ve iletişime geçeceğim. İletişime geçmek ve kendi tavrımı ortaya koymak istiyorum. Her ne kadar şu an sessiz ve yalnız e, bu yaptıklarımın, yapamadıklarımın, konuştuklarımın, konuşamadıklarımın, sevgimi her göstermeye çalıştığımda başarısızlıklarımın Şu an bir içime çekilip ışığı bulmaya, doğru yolu görmeye çalışsam da burada amacım ruh eşi olduğumuzun farkında olup olabilecek en merkezde olduğu için söylüyorum. Somut, güvenilir bir adımla yaklaşmak, burada güven sağlamak, gerekli şartları, koşulları oluşturarak bu kutlamayı, mutlu buluşmayı sağlamak diyor. Bir kart daha alacaktım. Hı hı. Tılsım Kralı'yla da bitirdi. Çünkü amacım e, sana her zaman güven vermek. Burada işimde de iyi yerlerde olmak veya maddiyat anlamında beklediğim, güçleneceğim şeyler var. Bunları bekliyorum. Bunlar kolay, birden olacak şeyler değil. Zaman gereken şeyler. E, bu anlamda senin de güvenine ve anlayışına ihtiyacım var dedi. Şimdi şöyle yapacağız. Dişil enerji için üç gün içerisinde ki süreci, gündemi, üç hafta içerisindeki gündemi ve onu bekleyen üç ay içerisindeki gündemi. Bu kısım <laughs> sadece dişil enerjinin kartlarıydı. Ve eril enerjinin kartları. üç gün içerisindeki gündemi, üç hafta içerisindeki gündemi ve üç ay içerisindeki gündemi. Şöyle koyayım. Ladies first. <laughs> Hanımlar bir dinleyelim sizi. Üç gün içerisinde beğenilmek, doğru hitabet, hayran olunacak, imrenilecek güzellikler, imkanlar, bolluk, bereket. Ee, bakalım buradan doğru bağlantılar kurma, güzelliklerle beraber olma, güneş kartı, e, sorunların kaybolacağı, çözüleceği, çocukla alakalı, çocuklarla alakalı güzel haberler de olabilir. Beklediğiniz güzel haberler de olabilir. Üç gün içerisinde sorun, her ne karamsarlık yaşadığınız, endişelendiğiniz şey varsa bu anlamda güzellikler sizinle olacak ve aniden sürpriz, başkalarının yardımı, müdahalesi, birlikten kuvvet doğar. Burada e, mevcut üç gün içerisinde güzellikler. Çok güzel bu anlamda. Eril enerji, zaaflarım var, bağımlılıklarım, düşkünlüklerim, manipülasyonlarım var. Bunlarla boğuşuyorum. Ee, zayıflıklar, eksiklikler, sıkıntılar, kıtlık enerjisi ve adaleti sağlamak, doğru kararı vermek, bütün bu sıkıntılar ve manipülasyonlar, zaaflarım ve sıkıntılarım arasında e, güce gelmek, bilinçaltımı dengelemek, güzel kararları, doğru kararları kendimi en iyi şekilde hem ifade edebilmek hem zihnimdeki o dinginliği sağlamakla uğraşacağım diyor burada. Bakalım üç hafta içerisinde dişil enerji için. Şans yine onunla beraber ama savunmada kaldığı bir şey var. O da dünyada e, genişleyeceği şeyler, fırsatlar, kendini ortaya koyma, e, Dünya nimetlerine karşı bir denge, kendi fırsatları için mücadele. Burada üç hafta için çok güzel iki karttır. Kader çarkı olsun, dünya kartı olsun. Her ne savunmanız gereken şey varsa şans, bolluk, bereket, destek, dünyevi güzellikler üç hafta içerisinde dişil taraf için burada gözüküyor. Devam edelim. Eril enerji üç hafta içerisinde. Çok özlediğim, hediyeleşmek istediğim, uzun zamandır e, harekete geçmek istediğim, nasıl mücadele etsem diye düşündüğüm, kendi içime çekildiğim, artık kavga etmek istemediğim, zorluk yaşamak istemediğim bir süreçteydim. Bu anlamda harekete geçmek istiyorum der üç hafta <laughs> içerisinde kendisi. Ve şöyle diyor, e, uzaklıkları e, azaltacağım, harekete geçeceğim, yakın mesafeye geçeceğim. Şartları güzelleştireceğim, yuvayı, konforu sağlayacağım. Artık e, beklediğim her ne tıkanıklık, e, sıkıntılı, böyle tereddüt ettiğim, yapamadığım, şimdiye kadar eylemsiz kaldığım her ne varsa bunlarla alakalı içime çekilip artık e, harekete, ilerlemeye geçiyorum. Çok özledim. Güzelliklerle, hediyelerle e, ulaşmak istediklerim var diyor üç hafta içerisinde. Bakalım üç ay içerisinde ise dişil enerji için çok güzel. <laughs> üç ay içerisinde bir flört, bir sevgi teklifi, bir aşk teklifi, her anlamda bir e, aşka karşılık sizi gerçekten seven, sevgisini gösteren, sunan, uğraşan e, biri yolda üç ay içerisinde. Daha öncesinde umudunuzu kestiğiniz, sizin canınızı yakan, hiç beklemediğiniz bir şekilde sizi ortada bırakan, yıkıntıya uğratan birinden dahi olabilir. Ve bakın burada artık barış sağlanacak, ee, karşılıklı anlaşma, karşılıklı yeni bir söz, yeni bir uyum, e, dişil enerjiyi bekliyormuş. Bakalım eril enerji üç ay içerisinde büyücü, gerekli dönüşümleri, hamleyi yapacağım. Her ne sıkıntı varsa üstesinden gelecek güçteyim. E, doğru şeyleri doğru zamanda yapacağım. Bu güçteyim. Kadersel olarak da iletileceğim diyor. E, Kupa Prensi ile sevgimi, e, naifliğimi, kendi içimdeki romantizmi büyüteceğim, olması gereken noktaya getireceğim ve dönüşmesi, yıkılması, hayatımdan çıkması, gitmesi gerekenler, sorunlar burada gidiyor veya hoşlantılarım dönüşüyor, e, bitiyor. Yerine en güçlüleri, en olması gerekenler geliyor. Bunlara e, tanık olacağım diyor hayatımda. Çok güzeldi buraya <laughs> kadar. Şimdi bakayım hala kayıt devam ediyorsa.
Evet, ediyoruz çok şükür. <laughs> Şimdi ee, ikiye yine bölmüştüm. Dişil enerjiyi biraz <laughs> arkadaşlar aradaki farkı unutmadan. Dişil enerji ve eril enerji için dönüşümler, gerekli e, farkındalıklar, aydınlanmalar nelermiş? Bunlar böyle. Ve e, dişil enerjiden, yani tamamlayan, tamamlanandan, e, denginden, e, diğer yarısından ne bekliyormuş, neye ihtiyacı varmış. Tamam. Son olarak bu taraf içinde dişil enerji, eril enerji ile <laughs> alakalı tabii ki ne tür aydınlanmalar, farkındalıklar içerisinde olacakmış, oluyormuş. Ve eril enerjisinden beklediği farkındalıklar, onu tamamlayandan beklediği dönüşümler ve farkındalıklar nelermiş deyip bu kısmı tamamlayacağız. Şimdi yine ladies first. Değer, değerli olmak, hiç karşılıksız sevgi ve kimsenin özel olarak yararına, faydasına bir şey yapmadan kendiliğinden faydalı, yararlı ve hayatta olmak, kendini gerçekleştirebilmek, öz değerine ulaşabilmek içerisinde olacak. Çok güzel. En büyük mucize geldi bu anlamda. Yani daha <laughs> üstüne söylenecek bir şey yok. Çok güzel. E, dişil enerjiler doğru frekanslarda, doğru dönüşümlerden her ne dua, istek, zaten burada kader çarkı ve e, dünya kartı da gelmişti. Onları bekleyen dönüşüm olarak, çekildikleri olarak çok büyük mucizeler var. Asla ölmeyen şey. Burada acılardan da geçilse, yani yıkımlar, kayıplar da olsa, e, ölmeyen, bekledikleri, istedikleri bir şeye e, hem kabullenip hem bunu evrende, dünyada görüp kendileri de bunun bir parçası olacaklar, sürdürecekler sevgilerini. E, bu dönüşümlerden geçilecek inşallah mucize ve ölmeyen e, farkındalıklar, birliktelikler. Bakalım bitmeyecek sevgiler. Şimdi evet, dişil enerjinin geçeceği <laughs> çok da anlamlı. Endişe, bazen yolun sonunu, geçtiğimiz durakları çok endişeyle içimiz içimize yiye yiye tadını çıkartamadan ilerleriz. Oysa zaten fırsat kaçırılmayacaktır. Bunu da anlattığımı hatırlıyorum. Dengede olmak, kaçırılan fırsatlarla alakalı sıkıntılar çekiliyordu. Şimdi Anlayacağınız dönüşüm, geçeceğiniz dönüşüm, farkındalık, yolun, yani bu sıkıntıların dahi hayatın yine bir parçası olarak tadını çıkartıyor olabilmek, kadere, büyük fotoğrafa güveniyor olmak, sizin çekildikleriniz, beklediklerinize güveniyor, inanıyor olmak. Ee, aşırı kaygının, endişelenmenin kesinlikle burada yine e, güzellikler, yoldaki güzellikleri dahi izleyemeden e, sıkıntı verici, çile olacağı, aslında bu zorlukların, çektiğimiz acının, sıkıntının da kendi güvensizliğimizden bazen e, yola çıktığının farkındalığıyla e, kaçırmayacağım, yolu kaybetmeyeceğim, doğru yere ulaşacağım deyip o yolculuğun tadını çıkartabilmek, e, camdan bakıp yine rahatça gülümseyebilmek, pencerelerden, güzel pencerelerden bakabilmekle ilerliyor. Bakalım eril enerjinin geçtiği farkındalıklar neler? Kafasını gereksiz sorularla doldurmamak, fazla zihin çalıştırmamak, sürekli e, hesaplamayla, doğru cevapları bulmakla, esas doğrulara ulaşmak, ulaşmanın bir anlamda e, en çok soruyla değil de e, sadece alan açmak, yer açmak, fırsat e, sahibi olmak, buna açık olmak, yani sorular sorarak değil ama cevapların e, bizi bulacağı bir noktada, yani cevapları alabilecek kadar zihnimizde yer kalmalı. Sorularla kafamızı doldurmamalıyız bu noktada. Siyahla beyazı ayıralım derken rengi görmeye e, dikkat etmek lazım sadece. Ee, ve uzun zamandır gerçekten uğraştığı halde, anlamaya uğraştığı, doğru şeylere ulaşmaya çalıştığı, aydınlanmaya ulaşmaya çalıştığı halde eril enerji umutsuzluğa düşebiliyor. Gerçekten emek gösteriyorum ama niye bana olmuyor, niye beni bulmuyor güzellikler diyor. Bu noktada artık vazgeçtiği, e, umutsuzlaştığı anda e, her şeyin, yani aradığı her şeyin, her güzelliğin, mucizenin zaten hep onunla beraber, başından beri onunla beraber olduğunu bir nihai kazayla, bir e, belki tesadüfi, bir sürpriz, bir e, kontrolü elinden bırakma anı, bir anlık bir e, güzellikle, şaşkınlıkla e, bir aydınlanma, uzun zamandır beklediği farkındalığa ulaşacak ve e, emek göstermenin bu noktada, fazla zihin çalıştırmanın bu noktada asıl olması gereken değil, bırakma, bırakma ve güvenme yine enerjisinde kendi içimizde e, olduğunu göreceği dönüşümler yaşayacakmış. Devam edelim. Ve kendini kabullenecek, kusurlarıyla, sıkıntılarıyla kendinin doğasını anlayabilecek. Örnekse nasıl bir ağacım? Ve bu evrende hepimize bitkiler gibi yer var. İster çiçek açayım, ister kokulu beyaz başka bir çeşit çiçek açayım, ister böyle bir ağaç olayım, ister uzun bir Ee, yani burada gölgelikli gibi veya yaprakları uzun kısa bir şey olayım. Hiç fark etmez. Kendini daha iyi kabul edeceği, evrende rahat edebileceği, e, bu noktada bir, en iyisi olmak zorunda olmadığını, tam tersi kendi güzelliğiyle, kendiliğiyle, e, bu evrene ait ve dahil olduğunu, ihtiyaç, e, evrenin ona ihtiyacı olduğunu, onun da evrene ihtiyacı olduğunu, böylelikle uyum içerisinde olduğunu anlayacaklar eril enerjiler. Ve burada artık <laughs> mantık doğru çalışacak, mantık farkındalığa, yarara, iyiliğe, nihayet rahatlamış olacak. Çok güzel bir bitiş bu noktada. Eril enerji zaten zekayı keskinlikle, güzellikle çalıştırır. Buradaki blokajlar saydığım dönüşümlerden sonra ışık olup onu, e, ve yardıma ihtiyacı olanları aydınlatacak. Nihayet olması gereken inceliğe, rahatlığa, doygunluğa gelen bir, e, zihin burada. Çok mutlu oldum. Peki dişil enerjiden bekledikleri nelermiş? E, tek uçluluk, e, tek bir hedefe odaklanılması, yani bir şey deniliyorsa, bir şeye odaklanılıyorsa sadece buradan yana bir cevap, bir uyum, bir dönüşüm beklenilmesini istiyor, e, dişil enerjilerden. İsteniyor eril enerjiler. Ve, e, ufak dersleri dahi, yani büyüklü küçüklü, ciddiye bile alınmayacak, mütevazi bu konuda, e, ilham alınacak, öğrenilecek şeylerin de farkındalığını, hepimizin bir noktada öğrenci olduğumuzu, öğrenciliği bırakmamamız gerektiğini, e, rica ediyor <laughs> dişil enerjiden ihtiyaç olarak, beklenti olarak. Merkezde kalmak. Bu kartın hikayesi, e, birbirini olumlu yönde etkileyen ve merkezde, doğru güzellikte, doğru amaçta, e, sıkıntılara düşmeden, zaaflara düşmeden, şeytan kartı oradaydı, zaaflar, e, bağımlılıklar. Bunlardan güçlü çıkarak kendi özünü korumak, bu anlamda içsel pusula olarak eril enerjiye de yardım ediyor olmasını istiyor. Zaaflarıma düşmek, yenilmek, zayıflıklarıma yenilmek istemiyorum. Kendi özümü gerçekleştirmek, merkezimi bulmak için bana yardım et diyor. Bakalım. Cennetin kapıları ve barışmak istiyor. Barış kapısını, öfkesini dindirmesini istiyor dişil enerjiden. Ee, cennetin kapıları da, cehennemin kapıları da, yani öfke ve hışım, hınç ve intikam ve affetme, bağışlama bu anlamda, yani, e, yeni bir başlangıç, intikam almama dahi, affetme, barışma, kılıcı kınına sokma bu anlamda, silahsızlanma, e, kılıç çekmeme, cennetin kapılarını açabiliyor olmak dişil <laughs> enerjiden bir barış ve bir kucaklaşma, sarılma istiyor. Bakalım <laughs> böyleydi. Çok teşekkür ediyoruz eril enerji. Şimdi dişil enerjinin eril enerjiden beklentisine bakacağım.
Vicdan, güzellikler, incelikli sevgi, gerçek fedakarlık. Onun için bir e, özel, incelikli bir sevgi, kendi sevgisini, ilgisini, özenini gerçekten ortaya koyduğu, bu sevgiye izin verdiği, yani bu anlamda bir israf, bir e, doğru, nasıl diyeyim, e, yani bundan sonrası şımarıklık olur, e, şey çizgiyi aşmak olur, yapılacak daha e, önemli, olgun, daha iyi, daha doğru şeyler yerine sevgiyi bir noktada taşıyabilme, bıçak sırtı da olsa özel bir şekilde incelikli bir anlam vererek yaşayabilmek ricasında eril enerjiden. Dişil enerjicim, başka ne beklentin ve isteğin var? E, mücadele. <laughs> Cehennemin kapıları ve cennetin kapıları geldi gerçekten. Şimdi şunu anlıyorum. Bu sevginin, bu vicdanın karşısında duran her şeye karşı eril enerjinin artık savaş ve e, onları yok etme, bu tarz engellerin e, mücadelesini verme, onlara savaş açma e, ricasında bulunuyor dişil enerjiden, eril enerji, ay şey, eril enerjiden dişil enerjimiz. Dişil enerjinin başka beklentisi sahicilik. Ee, burada kimseyi, başkasını taklit etmeme, yapmacıklıktan uzak olma, e, sevgiye, içtenliğe, kendiliğinden gelen sevgiye güvenebilme ve e, bunun gerçekleştiğini iki tarafında deneyimleyebilmesi, yapmacık, yüzeysel, iki tarafın kendini kandırdığı bir e, aydınlanma, bir farkındalık, bir sevgi deneyimi istemiyor. Bu anlamda içten, e, özel ve kesinlikle e, yapmacık değil, samimi, kendiliğinden özel ve e, mucizelerle dolu bir sevgi bekliyor. Bunları yapabilecek yolculuğa çıkmak, e, bunları yapmaya niyetli olmasını bile kabul eden e, bir şekilde bunun farkında olmasını istiyor eril enerjiden. <laughs> Böyleydi. Ben çok keyif aldım ve rahatladım. Umarım sizler de almanız gereken cevapları almış ve uyumlanmışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Ayna Tarot'tan şimdilik bu kadardı. Evet, kartları yine toplayacağım ve kapatıyor olacağım. Şöyle. Ben onları ayarlarım. <laughs> Şimdilik hoşça kalın diyorum.